Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim sağlık, sıhhat versin, dert keder vermesin arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber şambali tatlısı yapalım. Ee, malzemelerimi ben böyle getirip hazırlamıştım buraya. Şöyle yoğurdumuzu koyalım. Yoğurdumuzu sulu tarafından koyalım arkadaşlar. Şöyle bir buçuk bardak su bardağı. Bu arada ben şerbetimi de kaynat, tüpe aldım. Arkadaşlar şöyle bir buçuk su bardağı e, yoğurdumuzu karıştırma kabına alalım. Şerbetimi ocağa aldım. Şekerimi, suyumu kattım. İki buçuk e, su bardağı şeker, aynı ölçü bardaklarla. E, üç bardak da su kattım. Şerbetimi karıştırıp ocağıma aldım. Arkadaşlar şerbetim kaynamaya yakın birkaç damla limon suyu sıkacağım. Limonumdan kesip sıkacağım. İsteyen bir dilim limon da atabilir. Ben limon suyunu sıkacağım. O orada kaynasın. Biz burada malzemelerimizi hazırlayalım. Bir buçuk su bardağı yoğurdumuzu kabımıza aldık. Şöyle bir su bardağı da şekerimizi aldık. Önce bunu karıştıralım. Şekerle yoğurdumuzu karıştırdım. Şöyle üzerine bir paket irmiğimizi boşaltalım.
Arkadaşlar yoğurt koyduğum kaşıkla da şöyle yağımızı katalım. üç kaşık da yağ katalım. Arkadaşlar bunları şöyle indireyim. Şöyle iki kaşık da un katalım. Un da yeterli. Arkadaşlar şöyle bir paket de vanilya katalım. O aroma versin. Şöyle üzerine de tatlı kaşığıyla da karbonat koyalım. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı da karbonat koydum. Şöyle. Şöyle karbonatın tam üzerine de limonumuzu sıkalım. Arkadaşlar limonu sıkarken şöyle kabarıyor. Köpürüyor karbonat. Limonumuzu karbonatın üzerine sıkıyoruz. Şöyle limonumuzu da buraya indirelim. Arkadaşlar bunu karıştıralım. Önce böyle çırpıyla karıştıracağım. Sonra elimle yoğuracağım. Arkadaşlar benim tripodun başı kırılmış. <clears throat> Ben telefonumu bir şeylerin üzerine sabitliyorum, öyle çekiyorum ya da elimle çekiyorum. Benim şöyle tripodumun başı, şu telefonumu koyacak yer kırıldı.
Artık onu yapar mıyım? Yeni bir tane alır mıyım? Bilmiyorum. O zamana kadar işte böyle çekeceğiz telefon videolarımı. Zor oluyor ama arkadaşlar ben bunu elimle de yoğurayım. Tatlı hamurumu yoğurdum. Arkadaşlar ben bunu şimdi dolaba koyacağım. Bunu yapıp denemek isteyenler hamurunu akşamdan yoğurup e, dolaptan sabaha kadar bekletebilir. E, benim öyle bir zamanım yoktur. Ben bunu yoğurdum. Dolabıma koyacağım. En az üç dört saat bekleteceğim. İlerleyen saatlerde tekrar görüşelim. Tatlımızın hamurunu dinlendirdik. Şimdi tepsimize yağımızı sürelim. Şöyle tepsimizin her tarafına yağını sürelim. Arkadaşlar ben margarin sürüyorum. Şöyle kenarlarına, dibine, her tarafına gelecek şekilde sürelim. Tepsimizi şöyle yağladım. Tepsimiz kenarda beklesin. Şöyle şuraya şöyle bir kaşık pekmez koyacağım. Bir kaşık yeter. Şöyle bir kaşık da su katalım. Pekmezimizi şöyle açmak için fazla su katmayalım. Pekmezimiz de fazla koyu değil. Şöyle pekmezimizin bir kısmını altına sürelim.
Şöyle tatlımızın hamurunu da şöyle koyalım. Bastıra bastıra hepsini düzelteceğim. Arkadaşlar hamurun içerisine isteyen e, toz tarçın da katabilir. Ben katmadım. Biz istemediğimiz için katmadık. Sevmiyoruz. Herkes sevdiği şey. Sonuçta bunu biz yiyeceğiz. Sevmediğimiz için biz katmadık. Tamamen arzuya bağlı bir şey. Şöyle bastıra bastıra düzeltelim. Arkadaşlar şöyle hamurumu ben tepsimin içerisine dizdim. Şu kenarlarında düz olması için şöyle bastıralım şöyle. Kenarları da düz olsun. Tamamdır. Şöyle bir aparatınız varsa hem kesmesi hem düzeltmesi daha rahat oluyor. Arkadaşlar şöyle keselim önce.
Arkadaşlar, tatlımızın üzerine de pekmezimizi sürelim. Şöyle. İsteyen eliyle sürer, isteyen fırçayla sürer. Ben şöyle fırçayla süreceğim. Pekmezli su. Arkadaşlar şöyle fıstıklarımızı da üzerine dizelim. İsteyen istediğini üzerine dizebilir. Ama bu tatlıya fıstık daha çok yakışıyor. Şöyle fıstıklarımız burada. Şöyle fıstıklarımızı düzelteceğim. Arkadaşlar tatlımızın üzerine pekmezini sürdük. Sulandırılmış pekmezimizi sürdük. Fıstıklarımızı da dizdik. Şimdi tatlımız fırına gitmeye hazır. Fırınımı da ısıttım. yüz yetmiş dereceye ısıttım. yirmi, yirmi beş otuz dakika kadar pişireceğim.
Fırından fırına değişiyor. Daha erken de pişebilir, daha geç de pişebilir. Herkes kendi fırınına göre tatlısını ayarlayıp pişirsin. Arkadaşlar tatlımı şöyle e, fırında çıkardım. Pişmedi. Tatlımı şöyle arasında bıçakla tekrar kesik yerden böyle gideceğim. Böyle araları daha güzel kızarsın diye. Arkadaşlar bıçak yardımıyla aralarında birer kez daha böyle keser gibi yaptım. Şimdi tekrar fırınıma vereceğim. Arkadaşlar daha henüz tatlımız pişmemiş. Gördüğünüz gibi aralarına birer bıçakla kesik attım. Araları da daha güzel kızarsın diye. Arkadaşlar tatlımız pişti, fırında çıkardık. Şöyle ilk sıcaklığı da çıktı. Üzerine kaynatıp kaynatıp da soğuttuğumuz şerbeti dökelim. Şöyle her tarafına gelecek şekilde de şerbetimizi de dökelim. Tatlımızın son aşaması da bitti. Tepsimiz sıcak, altına ayrıca bir tepsi koydum. Şerbetini böyle çeksin arkadaşlar. Arkadaşlar tatlımız da şerbetini böyle çekti. Şimdi çıkaralım. Arkadaşlar şambali tatlımızı da hazırladık. Şöyle yemeğe hazır. Bizlere afiyet olsun. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Onlara da afiyet olsun.
Arkadaşlar yeni yeni takipçilerim gelmiş, hoş gelmişler, sefa getirmişler kanalıma. Ee, arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı beğenmeyi, hey pey puan vermeyi unutmayın. Arkadaşlar bu sefer de videom böyle oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.